15 Temmuz, arkası soru işaretleriyle dolu bir hadise olarak durmaya devam ediyor. Tecrübeli bir gazeteci olarak, 15 Temmuz darbe girişimini nasıl yorumluyorsunuz?
15 Temmuz olayın birinci derecedeki aktörleri dışında kimse tarafından arka planı bilinmeyen bir olay. Ve olayın birinci derecede aktörü konumundaki insanlar da konuşmuyorlar. O zamanki MİT Müsteşarı, şimdiki Dışişleri Bakanı, o zamanki Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanlığı da yaptı daha sonra. Suskun ve meclisin kurduğu komisyona gidip milletvekillerinin sorularına birebir cevap vermeye dahi tenezzül etmediler, bilindiği gibi. Onun için 15 Temmuz'un arka planına ilişkin bilgilerden kamuoyu mahrum. Ve çok cevaplanmamış soru var. 15 Temmuz'u kim yaptı? 15 Temmuz'da kim bilerek rol aldı? Kimler bilerek rol aldı? Eğer burada suçlanan cemaat ve liderinin dahli varsa bu da ortaya çıksın. Ama kimsenin zihninde şüphe kalmayacak tarzda objektif bilgilerle, bir takım tek taraflı yönlendirmelerle değil. Ve maalesef bu dönemde yargı tamamen iktidarın baskısı altında, derin devlet baskısı altında işlediği için, bağımsız ve tarafsız yargı olma özelliğinden çok çok uzaklaştığı için ve ceza yargılamasının en temel prensiplerinden uzaklaşıldığı için yargı kararlarına da güven ortadan kalkmış durumda. Bu çok büyük bir handikap, çok büyük bir problem. Eğer bağımsız ve tarafsız bir yargı söz konusu olsaydı oradan çıkacak kararlara kimsenin itirazı olmazdı. Ama bugün o da olmadığı için bu şüphe bulutları daha da ağırlaşarak ve karanlık bir hale gelerek devam ediyor. Ve şunu da söyleyelim, 20 Temmuz düzeni, tek adam rejimi, bütün devlet kuvvetlerini, devlet fonksiyonlarını kendi tekelinde toplayan bu rejimin ortaya koyduğu ve sonuç olarak ortaya çıkardığı karartmalar ortadan kalkmadan 15 Temmuz'un aydınlanması da mümkün gözükmüyor. 15 Temmuz'un aydınlanabilmesi için demokrasi lazım, açık rejim lazım, bağımsız ve tarafsız bir hukuk ve yargı lazım ve yönlendirme altında olmaksızın tamamen demokrasinin, hür tartışmanın ilkelerine uygun şekilde oluşan bir kamuoyu lazım. Hür tartışma ortamı lazım.
Hiçbir bilginin gizlenmemesi lazım. Ve her şeyin şeffaf bir şekilde ortaya konulup tartışılması lazım. Bunlar olmadan 15 Temmuz'u aydınlatabilmek mümkün değil. Ve geçmiş darbelere baktığımız zaman 15 Temmuz olayının aslında darbe denilebilecek bir olay olduğunu dahi söylemek mümkün değil. Darbe dediğiniz zaman işte 12 Eylül'de biz yaşadık. 27 Mayıs'ı yaşayanlar, yaşları müsait olanlar çok iyi biliyorlar. Sabahleyin kalkıldığı zaman darbe yapıldığı gece sokağa çıkma yasağı ilan edilir ve her taraf, her köşe başı askerler tarafından tutulur. Hiçbir şey tesadüfe bırakılmaz ve bütün yapılacaklar bütün detaylarıyla planlanmış, programlanmış şekilde hayata geçirilir. Bunlar gerçek darbelerde olacak şeyler ve olan şeyler. Ama 15 Temmuz'da bunların hiçbiri yok. 15 Temmuz tamamen böyle soru işaretleriyle dolu hadiselerin yaşandığı bir gece. Boğaz Köprüsü'nün bir tarafı tutuluyor, diğer tarafı tutulmuyor. İşte havaalanında yaşanan olaylar vesaire filan. Yani böyle bir darbe olmaz. Ve işin uzmanları zaten o süreçte başından itibaren dediler ki bu olay tamamen programlı bir darbe girişimi ve başarısızlığa programlanmış bir darbe. Ve esas darbe aslında 20 Temmuz. 20 Temmuz'da OHAL'in ilan edilmesiyle beraber Türkiye'nin içine sokulduğu durum. Eğer 15 Temmuz gerçek bir darbe olsaydı ne olurdu? Sıkıyönetim ilan ederdi ve ona bağlı olarak bahsettiğimiz tarzda önceden planladığı bütün icraatları hayata geçirirdi. Ama 15 Temmuz başarısız oldu. Peşinden 20 Temmuz OHAL ilanıyla beraber yine önceden planlanan her şey KHK'larla uygulamaya konuldu. Tasfiye listeleri tek tek çok süratli bir şekilde o gecenin ilk saatlerinden itibaren uygulamaya konuldu. Gözaltılar, tutuklamalar, yargılamalar, mahkumiyetler. Dolayısıyla 15 Temmuz olayının gerçek mahiyetini anlayabilmemiz için Türkiye olarak demokrasiye ihtiyacımız var ve gerçek anlamda bir hukuk devletine ihtiyacımız var.